Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsun memleketin durumunu?
Vallahi gidişat gidiyor işte böyle. Nasıl gideceğiz? Zor. Çok zor yani.
Emekli misin bey amca?
Emekliyim ama ek işe gidiyorum.
Yani çift dikiş yapıyorsun.
Evet, gidiyorum yani, çift işe gidiyorum yani.
Çift dikiş yapmasan
Yok. Yok yok. Neyle geçin?
geçinemezsin değil mi?
Neyle geçineceğim?
Evin kendinizin mi amca?
Yok, kira.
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 Ne kadar kira ödüyorsun?
2000 lira kira ödeyeyim. O da köyde oturdum halde 2000 lira ödeyeyim yani.
Yani şehirde otursan belki daha yüksek olacak.
Şehirde 5-6 bin lira şehir.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
5500 lira.
Çift dikişten ne alıyorsun?
Çift dikişten asgari ücret oradan alayım işte. 8500 lira da oradan alayım.
Yenge hanım başınızda sağ.
Sağ başımızda. O da hasta zaten. Kanser hastası.
Geçmiş olsun.
Tabii sağ. Bir idare ediyor işte böyle.
Peki önümüzde bir seçim var amca. Kararınızı verdiniz mi?
Hala kararsızım. Kararsızım. Nereye vereceğimizi, nereye, kime atacağımızı biz de bilmiyoruz yani.
Memleketin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ya memleketin durumu tamam, şu an bir pahalılık yok mu? Var. Ama yani yine biz çoğularında iyiyiz. Yine çoğularında iyiyiz. Tam bir pahalılık var ama yani bunu ne bileyim belki yani hükümet de şu anda mevcut iktidardansa değil. Yani bu dünyanın her tarafında var. Dünyanın her tarafında var. Ama biz yine bence biz çoğularından çok çok iyiyiz.
Yani mesela Cumhurbaşkanı Başbakanlığı döneminde ben ekonomistim. Memlekette ekonomik sıkıntı varsa, pahalılık varsa bu bizim sorunumuz demişti.
Tamam.
Siz de bunu hükümete bağlamıyorsunuz şu anda.
Ama bak şu var. Şimdi yani şu anda mazot 20 küsür lira. Doğru mu? Şimdi misal diyelim Diyarbakır'da bir ürün, bir kamyonla buraya. Tamam yine de dünya lideri. Ben o zaman yine dünya lideri. Ama şimdi senin bağlantılar var. Orada bazı şeyleri yükseltiyorlar, ediyorlar. Yaptırım yapıyorlar öyle diyelim.
Mesela Rusya ile Ukrayna arasında savaş var.
Evet.
Bu ülkelerdeki ekonomik sıkıntı bizim Türkiye'den daha az seviyede.
Şimdi
Kim oynuyor bu oyunu abi?
dış devletler Amerika'sı onu bununla kıyaslamanın anlamı yok.
Mesela örnek vermek gerekirse,
Orada yaşamam lazım ki görmem lazım. Doğru mu? Yaşamam lazım, görmem lazım. Şurada 10 tane 20 tane kahve var. Bir çay 20 lira ama bir tane boş yer bulamaz. Hayır diyorum mesela diyoruz pahalı ama buna rağmen para da var yani.
mesela bir örnek verelim. Geçen sene AK Parti üst düzey bir yetkili çay simit hesabı yapmıştı.
Evet.
O zaman simit 2,5-2 liraydı.
Evet.
Bugün simit 7,5 lira.
Tamam.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ama yine de ben 7,5 liraysa yine de 10 tane simit alabilecek kadarım. Yiyorum yani.
10 tane simit alamayacak durumda olanlar var şu anda. Ev kira
Bence %10 bile ancak var. %10 bile var. Cebindeki tesbih çıkar.
Yo şimdi bir dakika.
Eğer 3000 liralık bir tesbih değilse ben bunu da hediye edeceğim.
Yani burada
3000 liralık tesbih taşıyan bir adam yani alabilir. Demek istediğim bu.
zengin adam mı oluyor?
Evet. Çıkar. Bak.
ya senin canın sağ olsun. Ben tespihi sana vereyim.
Çıkar.
Tesbih sorun değil.
Yo yo. Bak bende de var aynası.
Ama ben doğruyu neyse onu konuşuyorum. Şimdi Ekonomiyle tesbihle
Ekonomi tespihle nasıl ölçülebilir abi?
Şimdi sen diyorsun bir simit diyorsun ya.
Abi kıymanın kilosu toptan et marketlerde kuyruğa giriyor insanlar, 200 lira olmuş. Normal kasaplarda, mahalle kasaplarında 300 liraya dayanmış. Siz hala ekonominin iyi olduğunu söylüyorsunuz beyefendi, Allah aşkına ya.
Ben 300 lira kıyma görmedim. Aha gel şurada soralım kaç var?
Mahalle kasaplarından bahsediyorum. Et marketlerde 200 lira, 220 lira.
Ben mahallede oturuyorum. Evet.
Efendime söyleyeyim ve bir şey söyleyeyim, iktidar Tarım Bakanı şu anda kırmızı et ithal etmek zorunda kaldı.
Nerede 300 lira?
Karkas.
Hayır.
Neden?
Şu anda bir şap hastalık var. Şu anda bir şap hastalık.
Şap olmadan önce de ithal ediyorlardı.
Tamam.
Hayvancılık bitmiş. Tarım yerle bir olmuş. Girdi maliyetleri.
O zaman senin deyimine göre ey hayvancılık ekonomi kötüyse şurada iki ay sonra seçim var. Doğru mu? O zaman sen mesela bana soru soruyorsa bu millet boşun boşuna haşa milletten enayi değildir. O zaman oy vermeyecek, düşürecek. Ama ben
Yok, vermeyecek zaten. Vermeyecek.
de sana altını çiziyorum. Ben de sana altını çiziyorum. Eğer ki 2 ay sonra Allah nasip olursa buraya gel bir röportaj atalım. Yine kazanacak, yine kazanacak.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya bıktık, ne düşüneceğim yani? Bıktık abi.
Senin gibi çok diyorlar böyle.
25 yıldan beri senin durumun iyi olabilir.
20 yıldır bu söyleniyor ama yine de alıyor.
Ama insanlar perişan. İnsanlar perişan.
Ben şimdi abi şöyle söyleyeyim. Şimdi ben daha yeni işe başladım. Ha, ben niye çalışıyorum? Ha, benim şu anda durumum biraz iyi oldu. Çalışmak zorundayım. Çünkü babam ameliyat oldu. Babam inşaattan iş kazası, yani iş kazası geçirdi diyelim ama yatalak ona bakmakla mükellefim. Emekli mi? Ben şimdi abim biliyor. Ben daha önceden de abi konuştum. Emekliyim. Çalışmıyordum. Psikolojim bozuktu. Şimdi abi 5500 lira emekli maaşından bana 1000 lira kalıyor. Ya benim ödemelerim var. Ödemelerim var, o ayrı konu. He, Türkiye'nin şimdi şöyle seçimler dedik ya, seçim dedin ya. Ben abi iş oyu kullanması zaten AK Parti çek. Ama şu anda şunu söyleyeyim. Bak 25 yıllık abi, 25 yıllık bu adam bıkmadım bıkmadı. He, dört bıkmadan değil.
Abi yeter yani, yeter.
Bak şöyle dünya lideri tamam eyvallah.
Yeter abi yani.
Şimdi bu Kılıçdaroğlu tamam aldı mı? Aldı mı? Ama ben şu altılı masa olayı var ya, altılı masa olayı. Ben katılmıyorum altılı masa olayı. Niye katılmıyorum ben kendime göre? Çünkü abi bunlardan bir şey çıkmaz.
Yeter artık diyorsun.
Ya tamam bak abi bak şimdi tamam mantık değil.
Gene aynı adama vereceğim diyorsun. Bu nasıl bir mantık?
Abi şöyle bir şey var şimdi. Ya ben şimdi gitsem CHP'ye versem, İyi Parti'ye versem, Ahmet'e Mehmet'e versem abi ya bunlar bir şey yapamayacak abi, yapamayacak yani.
Burada bak burada hayır bak burada CHP, İyi Parti falan olayı yok.
Tamam. Bak 25 yıldan beri başımızdaki olan adam.
Burada Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı adayı kim gösterdi? Kılıçdaroğlu. Sen Kılıçdaroğlu'na oy vereceksin. CHP'ye oy vermiyorsun. Sen Kılıçdaroğlu'na oy veriyorsun.
Abi şimdi her neyse. Şimdi aslında var ya başım şimdi bir şey.
Kılıçdaroğlu kadar dürüst, ahlaklı bir adam var mı?
Sen ekonomik durumdan, bu ülkenin gidişatından memnun musun değil misin onu söyle. Değilsen, her şey pahalıysa bir değişiklik yapman gerekmiyor mu?
Tamam.
Yani.
Şimdi her şey pahalı. Çünkü nereye gitsek peynire dokunuyor ya elini yakıyor. Oraya dokunuyor ya eli yakıyor.
Sorumlusu kim bunun güzel kardeşim?
Abi dedi gibi 20 bir dakika abi.
Bak hükümet değişir, hükümet değişir.
Ha 25 yıldan beri tamam doğru.
Devlet bakidir, hükümet değişir.
25 yıldan beri bu insanlar tabii ki bunu aldı.
Hükümet başımızda yıllarca kalmaz.
Aslında abi sen şimdi diyorsun ki bir şeylerin değişmesi zaman değil mi?
Değişecek abi yani.
Tabii ki zamanı. Ama şimdi ben diyorum Ya birine gideceğim, az diyorum mantıklı bir şey yapayım. Tamam mantıklı derken şimdi bu adama versem diyorum. Aslında vermem, bir yandan diyorum vermem diyorum. Aslında benim kafamda CHP'ydi. Ama şimdi diyorum bir öyle bir böyle kıvırmaktansa ver CHP'ye gitsin abi.
Alıştık diyorsun, alıştık diyorsun.
Ya bu adamı aslında istemiyorum ben açıkçası. AK Parti'ye vermeyeceğim diyorum. Ama diyorum bir yandan da kimse diyor, ben gene verirsin diyor.
Abi elini vicdanına koyacaksın. Öyle gideceksin sandığa.
10 yıldan beri verdik. Aslında niyetim abi verelim bakalım CHP'ye, bakalım ne olacak.
Tamam mı? Yani artık yenilik şart.
Çünkü öncekinde ona verdim.
Bak CHP deme, CHP değil. Kılıçdaroğlu'na veriyorsun oyu. Yani o kafandan çıkar onu.
He, aynen.
İnsanlar böyle direkt hemen CHP veriyorum diyor.
Çünkü AK Parti olayı hep verdik verdik verdik, ne oldu?
CHP ile alakası yok.
Ne oldu?
Cumhurbaşkanlığı seçiyorsun.
Ay benim cebime bir şey giriyor mu? 5500 lira, ben 1500 emekli maaşına emekli oldum. Abi diyor.
Evin kira mı?
He, ev kendimizin.
Evin kira değil. Evin kira olmuş olsa ne olur?
Of.
Tırmalardın.
Aynen.
Abi canım ev kiraları kaç para?
Şimdi bak otomatik sanayi emekli oldum. Hala çalışıyorum abi.
Çift dikiş yapıyorsun yani. Yapma mesela.
Bak şimdi dik dik dik. He, kendine göre söylüyor. Bak tam üzerine basın abi. Kendisi de 46-40 yaşında emekli oldu Cumhurbaşkanımız. Kendine göre çift dikiş abi. Şimdi devletten maaş alıyor. Ona bakarsan. Ama kendine göre değil. Emekli olduğu zaman çift dikiş. Ben çalışacağım kardeşim. Sen kendi çalışıyor ya. Yarısı olan gocunur abi.
Abi gidişat iyi gözükmüyor. Bir simit 7 lira 10 lira oluyorsa, bir çay 10 lira oluyorsa yani bu vicdan var. Allah kabul etmez. Ne Allah kabul eder ne kul kabul eder. Bence bir değişim olmalı yani. Bir değişim
Siz kararınızı verdiniz mi? Bir de şunu sorayım. Daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
vermişim.
Pişman mısınız abi?
Valla vermişim. Ben desem vermemişim.
Yok, pişman mısınız?
Şu anki duruma göre pişmanız. Bir insan oğlunu evlendiremiyor ne yazık ki. Bir insan bir daire alamıyor. Bir insan yani bir genç anlayışım zengini daha zengin yaptı. Fakir insan bir iki fakiri daha batırdı yani. Bir insan
Gençlerin hepsi kaçmak istiyor. İstiyor yani.
çocuğunu evlendiremiyor.
Ben 28 yaşındayım abi. Bak benim Bulgar vatandaşı normalde. Ben çifte vatandaş olmanın derdindeyim. Kaçıp gitmenin derdindeyim. Bu derece buradaki bütün insan, bütün çocukların hepsi kaçmanın derdindedir. Kime sorarsan sor, hangi gence? Eskiler belki, eski yaşlı yani insanlar belki der ki gidemem, edemem. Gidemediği için aslında şey yapar. Ama burada millet hangi çocuğa sorarsan sor kimse şey yapmaz. Ben 17 milyar maaş alıyorum abi. Cidden metal sendikasında çalışıyorum. Çalışmama rağmen ben kaçmanın derdindeyim. 8 yıldır çalışıyorum aynı yerde. Kaçmanın derdindeyim, gitmenin derdindeyim.
Annenin babanın yanında kalıyorsun.
Annem babamın yanında kalıyorum. 28 yaşındayım.
Dolayısıyla onlara da o aldığın parayla destek oluyorsun.
Aynen öyle. Bir de bırak evlenemiyorsun, şey yapamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Benim geçen aldığım 11 milyara televizyon aldım ben 3 yıl önce. Şu an o televizyon olmuş 25 milyar.
Yani böyle bir şey yok. Yani bilmiyorum abi, yani durum çok farklı yani.
Peki kararını verdin mi kardeşim?
Ben zaten üyeyim abi. Yani ben kendim başka partiye üyeyim. Yani değiştirmenin derdindeyim. O yüzden kararım zaten belli abi, yani şey değil. Yani gitmesi lazım. Başka türlü bu şey olmaz. Ha, düzelir ama yakın zamanda düzelmez.
Yani bu iktidar değiştikten sonra da bir enkazla karşı karşıya.
Hemen tabii hemen düzelmez ki abi.
Sihirli değnek yok.
Aynen öyle, hemen düzelmez. Nereden baksan bunu düzeltmek 10 yıl abi. Bak cidden 10 yıl. İki seçim abi, iki seçim. İki seçim abi.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Seçmen iktidarı değiştirdi. AK Parti'yi değiştirdi. Yerine Millet İttifakı geldi.
Veya başka bir.
Seçmen bunlara bu kadar sabreder mi Millet İttifakı'na?
Ha, o
Erdoğan'a gösterdikleri sabrı gösterirler mi?
göstermezler. İnan göstermezler çünkü insanların sabrı kalmadı ki göstersin. Baskıcı bir yönetimle düzeltmeye çalıştılar, şey yapmaya çalıştılar. O zaman hani insanları susturayım işte şey yapayım derdindelerdi. O şekilde yönetildi. Yoksa şey değil. Bu yönetim de giderdi aslında. Cidden bu yönetim de giderdi bu şekilde şey olmasaydı. Bir şey yapıyorsun burada mesela, belki şu an yaptığınız yayında belki şey yapacak. Biri şikayet edecek, gelecek hemen. Hemen ayıracaklar. Hemen şikayet ettiğinde ayırıyorlar abi. Ayırmıyorlar mı? Ben bak başka başka programları dinlediğim halde bile şey oluyor yani.
Korku kalmadı. Eskiden insanlar korkuyordu. Böyle olacak, şöyle olacak diye. Artık kimse korkmuyor.
Abi içeri alsınlar daha iyidir.
Kimse korkmuyor artık. Öyle bir dava yok yani.
İçeri alsınlar daha iyidir.
Kardeş nasıl görüyorsun gidişatı? Sana da soralım.
Valla iktidar var ya, kölelik sisteminden başka bir şey değildir abi. Kölelik demek abi her şeyi bitirmek anlamda yani bu. Bitmesi lazım yani.
Nasıl geçinebiliyorsun?
Yani bak diğer ülkelere bakın, Avrupa ülkelerine bakın abi. 10 yıl 10 yıl bekleyen bir iktidar gördünüz mü abi? Abi bu iktidar Avrupa ne kıskanması abi ya.
Avrupa bizi kıskanıyormuş.
Yer yerinde kalmadı ki, hiçbir şey kalmadı ki ortada. Ne kalmış abi? Bir şey söyleyin, doğru bir şey söyleyin yani. Kölelikten başka bir şey değil abi bu. Her şeyi sattı abi. Ne bıraktı ki bu? Türk Telekom'u sattı, her şeyi sattı bu.
Peki kardeş önümüzde bir seçim var. Allah nasip ederse, <laughs> deprem deprem olmazsa, kıyamet de kopmazsa 14 Mayıs'ta bir seçim var. Kararını verdin mi?
Kararımı verdim, ben AK Parti'ye vermiyorum abi. HDP veriyorum.
Daha önce vermiş miydin? Daha önce AK Parti, hayır hayır, daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Hiç vermedim abi. Vermem de. Benim çizgim belli abi. HDP'den başka hiçbir partiye vermem abi. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Doğru mu? İçeri de alsa da alsınlar yani.
Yarın izlersin burada kendini. Abi size soralım.
Abi şimdi benim önerim bambaşka bir önerim var. Bu ekonomi diyorlar, ekonomi düzelmez. Parti değişecek diyorlar, düzelir diyorlar, düzelmez. Ne düzelir biliyor musun burada?
Mülteci %50'si giderse bu ülke düzelir. 10 milyon mülteci geldi buraya. Ev kiraları patladı. Ekonomi patladı 4 yılda. Bunun çaresi yok. Bu saatten sonra gelecek parti de toparlayamaz Türkiye'yi. Bunun tek bir çaresi mültecinin %50'sini göndermek.
Kılıçdaroğlu şunu söyledi ya bundan 2-3 ay önce. Biz diyalog çerçevesi içerisinde Suriyeli mültecileri yani hayır yok bir saniye.
Bak bunları yadırgamıyorum. Kesinlikle yani küçük de görmüyorum ama bizim ülkemiz bunu kaldıramıyor abi, kaldıramaz.
Bir saniye. Siz biraz önce bir şey söyledim ama sözümü kestiniz. Kılıçdaroğlu şunu söyledi. 3-4 ay eğer sözünde durursa biz mültecileri diyalog çerçevesi içinde kulağından tutmadan hadi kardeşim seni oraya götürelim çözüm üreterek göndereceğini söyledi.
Bu böyle bir şey yapacak.
Peki böyle bir şey yapabilir mi Kılıçdaroğlu?
Yapar. CHP olarak, solcu olarak yaparlar. Buna inanıyorum. Bunlar da duygusal davrandığı için ülkemiz batmak üzere. Ekonomi olarak batmak üzerinde yani. Kaldıramıyor ülkemiz ya. 5 bin lira ev kirası, adam 8 lira maaş veriyor, 6 bin lira kira veriyor. İş mi bu? Hayat mı bu?
Mesela kardeş bir şey söyleyeyim. Hayat pahalılığından bahsediyorsun. Muhtemelen ev geçindiriyorsun. Çoluğun çocuğun var. En son kırmızı et pirzola ne zaman yedin mesela?
2 ay önce yedim, bir 250 gram aldım, o kadar.
Bekle, Kurban Bayramı geliyor, az kaldı, az kaldı.
O kadar yani.
Hocam ben bir şey söyleyeyim. Şimdi ben de HDP'yi tutuyorum da bu sene ben CHP vereceğim. Yani büyüklerimi hiç anlayamıyorum. Hep AKP AKP diyorlar. Ya yeter, bir kere bir deneyelim yani bu CHP, bir Kılıçdaroğlu'yu bir dinleyelim ya. Bak gerçekten Kılıçdaroğlu bu sene yani düzelteceğine ben inanıyorum. Ben HDP'liyim. Ya yok be demeyin arkadaşlar. Herkes düşmüş şeyin peşine AKP. AKP ne? AKP ben inşaatçıyım. Ay, 20 senedir inşaata çalışıyorum. Yümüye aldım 550 lira. Yine evimi geçindiremiyorum. Ben tek çalışanım. Evimi geçindiremiyorum. Et götüremiyorum evime. Çocuklarım her gün baba bize bunu getir, bunu getir. Biz bıktık. Biz bulanıma girdik. Bulanıma girdik yani. Yani bulanıma girdik yani yeter artık, yeter yani. Bunlar yeter yani.
Gençler var ya, bu gençler ne olacak abicim? Bu adam nasıl evlenecek? Nasıl ev alacak? Nasıl hayatını idame edecek bu adam? Yani şunlara acıyorum. Benim için bir şey yok. Zaten yaş 75. Ama bu gençler ne olacak abim? Ben ne diyeyim daha? Yani herkes görüyor orada.
Keşke böyle konuşsa abi herkes.
Ya yok abicim, konuşsan değişecek mi bir şey?
Değişmiyor işte, bak görüyoruz tipleri.
Mal bu kadar, ne diyeyim?
Kardeşim sana da soralım.
Abi bana göre CHP'den bugüne kadar hiçbir zaman hiçbir şey olmamış. Bundan sonra da hiçbir şey olmayacak. Altılı masa, altılı masa dediğiniz masa hepsi kuytu köşe masalar. Abi bir dakika ben bir şey söyleyeyim. Yaparsa kim yapar?
Yaşın kaç yaşın?
İnce yapar abi.
İnce, bütün gençler de zaten burada. Hepsi İnce'ye verir. Herkes İnce'ye verir.
Yaşı kaç diyorum, soruyorum.
Abi yaşım 21.
21.
Bak 21.
Sen şimdi CHP'den bu yaşa kadar ne gördün?
AKP'li de değilim. Abi AKP abi biliyorsun bak sen benden yaşlısın.
Ne gördün? Bir dakika.
Yanlış anlama.
Sen ne gördün?
SSK'yı ben batırmadım abi. Kemal Kılıçdaroğlu batırdı. Ben batırmadım SSK'yı.
Ya bir şey Ya sen nereden biliyorsun?
Anladın mı? Abi bak, hepimiz YouTube'da herkes elinde.
Bir dakika. Ya bir dakika, sen nereden duydun bu SSK'yı batırdığını? Yaşın 21. Yaşın 21.
Abi İnternet diye bir şey var.
Ha?
Saygım size sonsuz abi.
Dedem mi söyledi bunu?
Büyüklerime her zaman saygım sonsuz.
Dedem mi söyledi? Dedem mi söyledi?
Yok bak internette yazıyorsun abi.
Öyle bir gücü, öyle bir yetkisi yok. Ya dedesi mi söylemiş bu SSK'yı batırdı? Nereden duydun kardeşim sen?
Abi Abi bak internet var.
Kim söyledi sana? Kim? He?
Eski daha mı iyiydi? Bundan 20, biz hatırlamıyoruz 20-30 sene önce.
Abi abi yanlış anlama.
Ya bir dakika, bir dakika bak sana bir şey anlatayım.
Abi adam daha yürüyen merdiveni çıkamıyor.
Bir dakika da ben konuşayım. Bak benim babam, dinle, benim babam 74'te emekli oldu.
Sen benden neyi savunuyorsun? Adam daha yürüyen merdiveni çıkamıyor.
Benim babam 74'te emekli oldu.
Ya abi yanındakileri yanındaki çalmıyor mu?
Emekli parasından Chevrolet taksi aldı. Chevrolet.
Çalmıyor mu?
Impala Chevrolet. 74'te. Bir dakika.
Tamam abi konuşsun sonra ben konuşayım.
Sen şimdi bir dakika. Sen şimdi emekli oluyorsun. Ne alıyorsun? Ne alacaksın?
Sen şimdi emeklisin değil mi abi?
Ha.
Sen gidiyorsun eczane. Şeye ne kadar alıyorsun mesela?
Ne veriyor? Ne?
İlacı abi.
Ya ben şimdi devlet tamam devlet hastanesine gidersen bana diyor ki 3 ay sonra gel, 2 ay sonra gel biraz.
İlacı ne kadar alıyor? İlaç para değil mi? Heh. Tamam sen benden yaşlı. Bir dakika abi.
Ben
Sen benden yaşlısın değil mi abi?
Bak ben metal
Sene 99.
bak
çalışıyorum. Bak ben aynı, tamam mı?
Bir dakika abi hemen ilk ben başlayayım.
Bak emekliler var, tamam mı? Bak emekli var bizim orada. 25 sene. Adamın aldığı para ne kadar biliyor musun tazminat? 500 milyar. Ne yapabilir? Hangi arabayı alacak? Impala diyor ha.
benim babam
Bak Impala diyor, bak Impala.
Doğru abi bak şu an bak geçmişten bahsediyor bak.
Impala diyor.
Şimdi ben bir geçmişte bak.
Geçmiş işte. O yeni şimdi.
Sen abi benden büyüksün tamam mı?
Oğlum şimdi şimdi.
Hürmetim size, buradaki büyüklerime herkese hürmetim sonsuzdur.
ben de sana saygılıyım. Sana şey ama sen kulaktan duyma, yaşamamışsın ki.
Herkese saygım sonsuzdur. Ama ben size bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya şimdi internetten açıp izlesek bile ancak.
Abi sen benden genç.
Abicim haklısın güzel kardeşim.
Bak sen benden yaşlısın. Ama sen biliyorsun 99 sene 2000 yılları.
Ama sen kulaktan duymuşsun Kılıçdaroğlu, bir dakika.
Hastanelerin hali. Bir dakika hastaneleri 99 depremi ya.
Ya sen yaşadın mı bunları?
Ya abi YouTube'da var, açın YouTube'u
Kim söyledi sana bunları?
Bir dakika, bir dakika gözüm, bir
gösterin ya.
Ya yaşamış
dakika bak bak.
Depreminde güzel kardeşim ben
Ya Cumhurbaşkanı o
Ben
görevliydim.
zamanki
bak
Dinler misin bir?
Cumhurbaşkanı evden çıkamadı.
gözüm.
Gözünüzü
Dinler misin?
Gözüm bir dakika.
seveyim ya, açın YouTube'u.
Ben de söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. 99 depreminde ben Gölcük'teydim.
Bekle gözüm.
Ne şeyin ne senin?
Abi devlet yoktu o zaman, devlet yoktu
Birinci kanal. Tamam.
Efendim?
ya. Adamlar yetişemiyor.
Ya iyi
Adam da uyandıramıyordu.
Bakın.
Cumhurbaşkanını uyandıramıyor.
Ülkeyi o zaman Gözüm bir dakika.
Korkuyordu abi.
Bir dakika.
Cumhurbaşkanı o zaman
O zaman Gölcük depreminde başkanlık, yani başbakan vardı. Cumhurbaşkanı da devletin tepesindeydi. Yani başkanlık sistemiyle değil, Bülent Ecevit başbakandı. Anlatabildim mi? Yani Bülent Ecevit üçlü koalisyon hükümeti vardı. İsmini de söyleyeyim, Anasol M diyorlardı. Bu hükümeti de junta kurdurmuştu. Anladın mı?
Anladım abi. Şimdi abi ben tek kelime bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Muharrem İnce diyor. Kardeşim haklı. Yani Muharrem İnce zaten seçime bir ay kala Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek. Sıkıntı yok yani.
74 yaşındayım.
Aynı.
Biz ne çileler çekiyorduk ya.
Ne çilesi çekiyorduk ya?
Ya tüp bulamıyorduk, tüp.
Ya paranın neyi bulup?
Ya, anlat.
Ankara'ya, Kızılay'a gidiyordum, sigara alıyordum.
Ya kardeşim sen tüp bulamıyordun. Şimdi ne oluyor? Kuyruğa giriyorsun.
Şimdi Kızılay çadırları satıyor. Biliyor musun?
Ha şimdi buluyorsun tüp.
Kızılay çadır satıyor.
O satanın ben ecdadını ne yapayım?
Paran yok anne, değil mi?
Onu ne yapsın adam gelsin?
Tüp bulamıyorsun şimdi tüp oldu 500 lira, onu al o zaman.
Ha? Ne yaptı o?
Hala istifa etmiyor biliyor musun değil mi?
Ya o şerefsiz etsin işte.
Kızılay Başkanı.
Etsin.
Bizi Amerika yönetiyor. Tayyip değil. Tayyip kusura bakma. Bizi Amerika yönetiyor.
Ya Amerika'nın ecdadını sikeyim.
Evet, evet.
Amerika kim ya? Amerika. Ya bir dakika.
Amerika'da onlar getirdi başımıza. Onlar.
Ya bir dakika ya sen de benim yaşımdasın.
Evet.
Dünyaya rest çekmiyor mu bu adam ya?
Çekiyor mu? Çekiyor mu? Ya neyi çekiyor?
Hepsine rest çekiyor.
Neyi çekiyor? Senin askerinin kafasına çuval geçirdiler.
Yazıklar olsun size. Vallahi siz şöyle ne hale düşeceksiniz?
Çuval, askerinin kafasına çuval geçirdiler. Çuval.
Şerefsiz adamım eğer siz bak ne olacaksınız?
He, çuval getir. Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Muharrem İnce ben sandıkların başındayım dedi. 150 avukatımla dedi. Seçim zamanı Tayyip Erdoğan'a kaybettiği anda kusura bakmayın ben kaybettim dedi. Seçimden çıkmadı bile. Muharrem İnce ne gibi destekleyeceğiz biz? Ama Kılıçdaroğlu diyor ki kardeşim ben altılı masanın destekçisi geliyorum diyor.
Ya abi altılı masa bir şey yok altılı masa.
Neye altılı masa? Ya bir dakika dur.
Abi unutun altılı masayı ya.
Ya ne demek yok ya?
Ya Allah rızası için abi bir dakika beni bir dinler misiniz?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen tamam bir dakika.
Deminden beri dinliyoruz zaten seni.
Ben altılı masadayım.
Altılı mı?
1, 2, 3, 4, 5 tamam mı? Ben bu arkadaş diyor ki ben onu yapacağım. Bu arkadaş diyor ki ben onu yapacağım. Bu arkadaş diyor ki ben onu yapmayacağım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hepsi bir yere. Kim yönetecek? Kim yönetecek? Abi bak ben AK Parti'yi savunmuyorum. Sadece
7 parti. 7 parti.
abi onların bu oy birliği kaç? Yüzde kaç oy getirir Türkiye'ye?
Bir dakika, bir saniye. Bir abiye de bir söz verelim. Abiye de bir söz verelim. Bir saniye.
Büyük
Tamam bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Abi gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsun?
Ya şimdi biz ilk etapta Türk toplumunun bildiği şey ülke adına, millet adına, vatan adına, bayrak altına her şeyin hayırlısı neyse o olsun diyoruz. Ona eyvallah. Birinci teveccühümüz. Yalnız şu bir gerçek yani seçmenin de artık uyanması lazım. Kardeşim bugün bir markete gidiyorsun. Yani ABC partisi değil. Hiçbir siyasal parti. Ben 43 senedir Bursa'dayım. 99 depreminde gördüm, 80 darbesinde gördüm, 15 Eylül darbesinde gördüm. Ben şuna inanıyorum, açık ve net söylüyorum. Belki beni alırlar bu gece. Şunu açık ve net söylüyorum. Sansasyon bir politika üretiliyor Türkiye Cumhuriyeti'nde. Ne demek istediğimi herkes bunu algılar. Dolayısıyla değişimin şart olduğunu düşünüyorum. İnsanlar gözünü açsın, gençler gözünü açsın.
Daha önce AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Ben hayatım boyunca AK Parti'ye oy vermedim. AK Parti'nin 3 dönem şeyini beğendim. Yalnız şu bir gerçek. Şimdi tutturmuşlar HDP, HDP. Bakın HDP 3 dönem, bunu hepimiz biliyoruz. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin altında parlamentoda meclis grubu varsa bu demokrasidir.
3 dönem AKP'nin destekleyerek AKP iktidara geldi. Millet İttifakı ittifak kuruyor diye terörist sanıyor. Bana oy vermeyen teröristtir. Ya böyle bir şey var mı ya?
Ümidiniz var mı? Bu 14 Mayıs'ta bir değişiklik olacak mı sizce?
Ben umutluyum. Umutluyum. Bakın size açık ve net söylüyorum.
Olacak. Olacak.
Yine AK Parti gelecek.
Olacak.
Açık ve net söylüyorum. Her şeyin hayırlısı neyse odur.
CHP gelsin bu ülkeyi satar kardeşim.
Şunu söylüyorum.
Bir ay satar mı?
Bu kadar net söylüyorum.
Ulan ülkeyi kuran CHP be.
Bu ülkeyi
Bu iş
Ülkeyi kuran CHP.
satar.
bitmiştir. Bak samimi söylüyorum.
Satar Tayyip.
55 yaşındayım. En ufak bir karamsarlığım yok.
İskenderun'dan geldim, depremzedeyim. Burada teyzemgilde kalıyoruz. Yani devletimizin orada bütün yetkileri kullandığını gördük. Bize burada da sağ olsunlar yardım da ediyorlar. Bütün belediye olsun, kaymakamlık olsun, valilik olsun yardımda bulunuyor. Allah devletimize zeval vermesin. Yani dışarıda gördüğümüz bazı şeyler hoşnut olmuyor. Tabii ki siyaset olacak ama çok siyaset olduğu zaman da insanlar acısını paylaşamıyor, yaşayamıyor içinde. Biz biraz bundan müzdaribiz. Yani siyaseti daha ileri zamanlarda yapsalardı daha iyi olur tabii ki. Yani diyeceklerim bu kadar.
Siz şimdi depremzedesiniz, yakınlarınızı kaybettiniz, komşularınızı kaybettiniz.
Evet. Evet. Evet.
Depremin olduğu gününden bir gün ve iki gün sonra yani devlet mekanizmasının geç geldiğine yönelik şeyler, eleştiriler var.
Öyle bir şey yok abicim. Ben 3 gün hatta 15 gün orada çalıştım. Halamın kızını, eniştemi orada ben kendi ellerimle, askerlerle, AFAD ekibiyle birlikte çıkardım.
Kaçıncı günü?
İlk birinci günü daha olur olmaz. Hatta araştırabilirsiniz. İskenderun Sakarya Mahallesi. Polisi, askeri, AFAD ekibiyle hepsini birlikte beraber çıkardık. Ben 15 gün fix orada çalıştım. 15. günden sonra taziye bittikten sonra zaten buraya geldim. Teyzemgile geldim. Yani bu devletin gelmemesi, şuraya gitmemesi toplam 11 ilde olmuş bir şey. Bir ilde olan bir şey değil zaten. Yani 11 ilde olan bir şey devletin her an hemen gitmesi imkansız. Hiçbir devletin yani sihirli değneği elinde yok ki. Olabilir abi, normal yani 11 tane ilde oldu. Bir cumhurbaşkanının alt tabakalardan hiçbir şeyden haberi yoktur. Veyahut da onlara eksik bilgi veriyorlardır. Yani biz şu ana kadar dediğim gibi ben 15 gün içerisinde 15 günde şeyde çalıştım, enkazda çalıştım. Bir de ben askeri personelim. Çalışmama rağmen yani yetersiz kaldık yani. Diğer devletlerden zaten 4. Bölge yardım istedik. Kırmızı alanından. Yani devletimiz geldi oradaydı. Yalan söylemeye gerek yok. Bazı yerlere gitmemiş olabilir. Ondan mutabıkız. Aynen onlar da mutabıkız ama bazı...
Geç gelinmesinden işte muzdarip olanlar var.
Ya benim olduğum bölgeye geç gelinmedi. Ben 15 gün dediğim gibi 15 gün Hatay İskenderun. Ben faal olarak çalışıyorum. Aynen 15 gün ben orada birlikte çalıştım yani. Ben enkazda çalıştım, enkazda çıkardım yani.